Merhaba sevgili arkadaşlar. Hikayemizin adı Nişan. Okçuluk hocası yeni öğrencilerini ormana götürdü. Ağaçların arasında yürüyüp elindeki nişan tahtasını kalın gövdeli bir meşe ağacına astı. Sonra adımlarını sayarak ağaçtan uzaklaştı ve ayağıyla yere bir çizgi çizdi. Hevesle bekleyen üç öğrencisine bakıp parmağının sessiz bir işaretiyle iki adayı seçti. İlk seçilmekten gurur duyan genç çizginin arkasına geçip yayını ve okunu hazırladı. Nefesini ayarlayınca hazır olduğunu söyledi. Hoca kulağına eğilip "Ne görüyorsun?" diye sordu. "Hocam, her şeyi görüyorum. Etrafımdaki ağaçları ve onların yapraklarını, nişan tahtasını astığınız meşe ağacının köklerini, dallarını ve her şeyin ortasında da hedefimi." Hoca gencin omuzuna dokunup "Hazır değilsin o zaman" diyerek kenara çekilmesini istedi. Bunun üzerine ikinci aday tedirginlikle hazırlandı ve çizginin arkasına geçti. Hoca yine aynı soruyu tekrarladı. Genç adam, "Meşe ağacının gövdesini görüyorum ve üzerine astığınız nişan tahtasını. Başka bir şey görmüyorum" deyince hoca onun da omzuna dokunarak hazır olmadığını söyledi. Son aday yerini alınca ayaklarını yere güçlü bir şekilde bastı, derin bir nefes aldı, ağaca baktı ve gözlerini kısıp yayıyla okunu hazırladı. Hoca da ne gördüğünü sorunca öğrenci kendinden emin bir sesle "Hocam, nişan tahtasının ortasındaki kırmızı noktayı görüyorum" diye cevap verdi. Hoca "Başka ne görüyorsun?" diye tekrar sordu. Öğrenci, "Hocam, sadece kırmızı noktayı görüyorum" diye ısrar etti. Hoca saygıyla başını eğip "Fırlat o zaman okunu" diye karşılık verdi.
Amacına ulaşmak için geçici körlüğe ihtiyacımız vardır. Odağını bozacak her şeyi görmezden gel. Telefonunu kapat, ziyaretlerini ertele, teklifleri reddet. Bütün bunları yaparken kendini suçlu hissetme. Hayır demek senin hakkın. Bazen kocaman bir evet diyebilmek için başka şeylere defalarca hayır demek gerekir. Neye kocaman bir evet demek istiyorsun düşün. Başarısız olsan bile yaptığın için sevineceğin şey nedir? Bir düşün. Hoşça kalın arkadaşlar.